Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere çok lezzetli bir tarif vermek istiyorum. Ana yemeklerin yanında garnitür olarak yapabilirsiniz. Tarifimize hemen başlayalım. üç adet büyük yıkanmış kabaklarımızın baş ve dip kısımlarını keserek temizleyelim. Kabakları ince olacak şekilde doğrayalım. Tam orta kısmını biraz kalın doğrayarak kenara ayıralım ve diğer kısımları ince olarak kesmeye devam edelim. Evet, kalın olarak kestiğimiz kabakları bir kapak yardımıyla veya bardak yardımıyla keserek halka şeklinde şekil verelim. Dilimlediğimiz kabaklara bolca tuz ekleyelim ve elimizle karıştıralım. Bir beş dakika kenarda bekletelim, suyu çıksın. Daha sonra bol su yardımıyla yıkayalım ve suyunu süzdürelim. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakırsanız bana destek olmak için sevinirim.
Evet, yıkadığım kabakların üzerinde bir yemek kaşığı zeytinyağı gezdirelim. Tekrardan bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı da karışık baharat ekleyerek elimizle güzelce karıştıralım. Fazla suyunu süzdürmek için bir süzgece alalım mutlaka. Altındaki suyu da ara ara dökelim. Kabak dilimlerini düz bir zemine ard arda sıralayalım. Yeteri kadar sıraladıktan sonra dikkatli bir şekilde rulo yaparak saralım. Evet, sardığımız ruloları elimizle yukarı doğru kaldırdıktan sonra kemer şeklinde kestiğimiz halkaların içine oturtturalım. Bu sayede güllerimiz sabit kalacak. Evet, çay bardağıyla kestiğim için biraz büyük kaldı. Bir kapak yardımıyla tekrardan keserek halkanın içine oturtturdum. Evet, diğer kabakları da aynı şekilde şekil vermeye devam edelim. Evet, son kabağıma da şekil verdikten sonra Halkanın içinden geçiriyorum. Gördüğünüz gibi güllerim hazır artık. Kalan kabakları ince olacak şekilde dizdim ve kalan kabakları da fırın tepsisinin altına yerleştirdim. En son tekrardan karıştırıyorum ve tepsinin orta kısımlarına hazırladığım gülleri aralıklı bir şekilde yerleştiriyorum. Evet, artık fırına girmeye hazır. Önceden ısıttığım yüz yetmiş dereceli fanlı fırında üzerleri kızarana kadar pişirmeye bırakıyorum. Bu garnitürümüzü et yemeklerin veya ana yemeklerin yanında yapabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Gördüğünüz gibi kızardı. Fırından çıkartıyorum ve servise hazırlamak için kenarda bekletiyorum. Servis tabağının altına tepsinin altındaki kabakları alalım. Kabakları yoğurt sarımsak ile sarımsaklayarak karıştıralım. Hem hafif hem de lezzetli bir yemek. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Evet, karıştırdıktan sonra gülleri de üzerine alalım. Hem görüntüsü hem lezzetiyle gerçekten muhteşem oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız. Afiyet şifa olsun herkese.